Yukarıdaki gelişmelerden hangileri milli mücadele yıllarında T B M M'nin otoritesini güçlendirmiştir? İstiklal Mahkemelerinin kurulması, evet. Eskişehir Kütahya muharebelerinin kaybedilmesi, bu olumsuz bir şey, e, yanlış. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilmesi, evet. ikiyi elediğimizde bir ve üç D seçeneği sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Milli mücadele yıllarında yukarıdaki anlaşmalardan hangileri cephe kapatma özelliğine sahiptir? Bakıyoruz. Ankara Antlaşması Güney cephesini kapatmıştır. Kars Antlaşması Doğu cephesini kapattığını tam manasıyla söyleyemeyiz ki şöyle Doğu sınırını kesin olarak çiziyor ama Gümrü Savaşı'ndan sonra Doğu cephesinde daha savaş olmadığı için Doğu cephesini kapatan Gümrü Antlaşması olacaktır. ikiye elediğimizde bir ve üç D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal aşağıdaki savaşlardan hangisiyle milletin makus talihinin değiştiği kanısına varmış ve orduyu tebrik etmiştir? Bir tebrik telgrafı yollamıştır. Siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz vecizesini ikinci İnönü Savaşı sonrasında İsmet İnönü'ye çektiği telgrafta bildirmiştir. O yüzden sorumuzun cevabı B seçeneği oluyor. T B M M Lozan görüşmelerinde Irak sınırı ile ilgili konudaki devletlerden hangisiyle sorunlar yaşamıştır? Evet, Türkiye konuda Irak sınırı dediğimiz için burada direkt aklımıza Musul gelecek. Musul meselesinde İngiltere ile sorunlar yaşadığımız için sorumuzun cevabı E seçeneği İngiltere oluyor. T B M M Doğu Trakya'yı aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle savaş yapılmadan diplomasi yoluyla işgallerden kurtarmıştır? Tabii ki de Mudanya Ateşkes Antlaşması olacaktır. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan T B M M hükümetine teslim edilmişlerdir. O yüzden D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Barış Antlaşması'nın kapsamı içerisinde değildir? Türkiye ve Yunanistan arasında nüfus mübadelesi yapılması e, bu anlamda Lozan Antlaşması'nın kapsamı içerisinde yer alır. Boğazlar Komisyonu'nun kurulması bunun içerisinde yer alır. Yunanistan'ın Türkiye'ye savaş tazminatı olarak Karaağacı vermesi yine Lozan'da kararlaştırılan bir konudur. Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin tanınması bu Lozan'dan çok çok sonrasında İkinci Dünya Savaşı sonrası bin dokuz yüz elli altmış yıllarında ortaya çıkacak durumlarla birlikte oluşacaktır ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Türk Federe Devleti tanınması gündeme gelecektir. Ege adalarının silahsızlandırılması yine Lozan'da kararlaştırılan bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Değildir olarak D seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M'de yer alan siyasi gruplardan biri değildir? Birinci T B M M'de Felah-ı Vatan bu gruplardan biri olmayacaktır. Son Osmanlı Mebusan Meclisi içerisinde var olmuş bir gruptur. Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesinde aktif rol oynamıştır. Tesanüt, Halk Zümresi, Yeşil Ordu, Müdafaa-i Hukuk bunlar birinci T B M M'de yer alan gruplar olarak karşımıza çıkıyor. Ama A. Felah-ı Vatan grubu birinci T B M M'de yer almamıştır. Lozan görüşmelerinde T B M M adına baş delege olarak katılan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de İsmet İnönü. Mudanya'nın kahramanı Lozan görüşmelerine de yine İsmet Paşa gitmiş olacaktır. O yüzden B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Lozan görüşmelerinde çözümlenemeyerek ikili görüşmelere bırakılan tek konu aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Hatay meselesi çözümlenmiş, Boğazlar meselesi komisyon var çözümlenmiş, borçlar meselesi çözümlenmiş, kapitülasyon meselesi çözümlenmiş ama Musul meselesi Türkiye ile İngiltere arasında çözümlenemediği için daha sonra görüşülmek üzere, kendi aralarında çözmek üzere ertelenmiştir. O yüzden C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Milli mücadeleye karşı yürütülen olumsuz propagandaları engellemek ve halkı bilinçlendirmek amacıyla altı Nisan bin dokuz yüz yirmide Halide Edip Bey, Yunus Nadi Bey'in öncülüğünde kurulan basın yayın organı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de Anadolu Ajansı olacaktır. İrade Milliye Sivas'ta, Hakimiyeti Milliye Ankara'da kurulmuş oluyor ama Halide Edip adı var ve Yunus Nadi Bey'i altını çizerek söylüyoruz. Bu iki ismi gördüğümüz zaman Anadolu Ajansı'nın kurulmasını karşımıza çıkmış olacaktır. O yüzden C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Birinci T B M M'nin yasama ve yürütme yetkilerini aşağıdakilerden hangisiyle geçici bir süreliğine Mustafa Kemal'e bıraktığı söylenebilir? Evet, bakıyoruz. Başkomutanlık yasasının çıkarılmasıyla tabii ki de olacaktır. Yasama, yürütme, yargı başkomutanlık yasası ile üç aylığına, yani belli bir süreliğine Mustafa Kemal'e devrediliyor. Hızlı karar alıp hızlı uygulayabilsin diye. İstiklal Mahkemelerinin kurulması hayır. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Anayasa hayır. Hıyaneti Vataniye Kanunu hayır. Tekalifi Milli Emirlerinin kabul edilmesi hayır. Ki e, bu anlamda Mustafa Kemal öncelikle meclis tarafından başkomutan ilan edilmiştir. Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi'nde olduğu gibi tam bağımsızlık ve milli egemenlik ilkeleri vurgulanmış, böylelikle Misak-ı Milli'de esas olan ortaya konulmuştur. Bu durum Sivas Kongresi'nde alınan kararlardan hangilerinin kanıt olarak gösterilebilir? Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması için çalışmalar devam edilmelidir. Evet, bu neyle alakalı? Milli egemenlikle alakalı. Milli sınırlar içerisinde kalan topraklar bir bütündür. Milli bağımsızlıkla alakalı, tam bağımsızlıkla alakalı. Her türlü işgalci müdahaleye karşı millet ülkeyi birlik olarak savunacaktır. Bu da yine bağımsızlıkla alakalı olduğu için bir, iki ve üçün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Damat Ferit Paşa'nın Sivas Kongresi'ni engelleme çalışmaları üzerine Temsil Kurulu Damat Ferit Paşa'nın hükümeti yerine yeni bir hükümet kurulana kadar İstanbul ile ilişkilerin kesileceğini bildirmiş. Bir süre sonra tepkilere dayanamayan Damat Ferit Paşa görevinden istifa etmiş ve yerine Ali Rıza hükümeti kurulmuştur. Bu bilgilere dayanarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti resmen sona ermiştir. Hayır, buna ulaşılamaz çünkü resmen bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında sona erecektir. Burada öyle bir bilgi vermemiş. Bu bilgilere dayanılarak bakıyoruz. Temsil Kurulu'nun Osmanlı yönetiminde değişikliğe neden olduğu, evet, Osmanlı yönetiminde değişikliğe temsil heyeti neden oluyor. Çünkü başbakan istifa ediyor, yerine başka bir başbakan göreve gelecek. Ulusal mücadelenin giderek güçlendiğine, evet, güçlendiğini e, söylemiş oluyoruz. Ulusal mücadelenin mitinglerle, protestolarla birlikte. Burada bir elediğimiz zaman iki ve üç D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Amasya Genelgesi'nde yer alan her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır kararı yer almıştır. Bu kararın aşağıdakilerden hangisini ortam hazırladığı savunulabilir? Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu müfettişi olarak Samsun'a gönderilmesi, hayır. Bu geldikten sonra zaten yayınlanıyor. Temsil heyetinin kurulması, evet. Bir heyet, hükümet gibi hareket edecek. Havza Genelgesi'nin yayınlanması, hayır. Havza Amasya'dan önce. Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulması, onlar da çok daha öncesinde. Damat Ferit hükümetinin istifa etmesi, bu da çok daha sonrasında ortaya çıkan bir husus olacaktır. Dolayısıyla B seçeneği burada savunulabilir olarak sorumuzun cevabı oluyor.
Sivas Kongresi'nden sonra temsil heyeti İstanbul hükümeti ile ilişkileri ve haberleşmeyi kesmiş, İstanbul'dan Anadolu'ya atanan resmi görevlileri kabul etmeyerek geri çevirmiştir. Buna göre temsil heyetinin İstanbul hükümetine bağlı olmadığı, evet, temsil heyeti İstanbul hükümetine bağlı değildir. Biz bunu buradan görebiliyoruz ki İstanbul'dan Anadolu'ya atanan resmi görevlileri kabul etmeyerek geri göndermiştir ki İstanbul hükümetine bağlı olmadığını görüyoruz. Atadığı valileri tanımıyor. İtilaf devletlerinin desteğini sağlamak istediği böyle bir durum söz konusu değil. Milli mücadelenin de kararlı olduğunu da söylemiş. Burada ikiye elediğimizde bir ve üç D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.